Diyarbakır'da patlama, iki asker şehit. Akıncı Üssü davası başladı. Venezuela'da muhalif liderlere şafak operasyonu. Günün haberleri başlıyor. Diyarbakır'ın Lice ve Kulp ilçeleri arasında P K K'lar tarafından karayoluna tuzaklanan el yapımı patlayıcı, askeri aracın geçişi sırasında infilak ettirildi. Patlamada biri binbaşı, iki asker şehit oldu, bir asker yaralandı. Patlamanın ardından bölgede geniş kapsamlı operasyon başlatıldı. on beş Temmuz kanlı darbe girişimi gecesi komuta merkezi olarak görülen Akıncı Hava Üssü'ndeki eylemlere ilişkin dört yüz seksen altı kişinin yargılanmasına Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlandı. Sincan Cezaevi Kampüsü içindeki salonda görülecek duruşmalar yirmi dokuz Ağustos'a kadar sürecek. C H P Grup Başkan Vekili Levent Gök Başkanlığındaki milletvekilleri de davaya müdahil olmak için duruşmaya katıldı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar da davaya müdahillik talebinde bulundu. İzmir'in turistik köyü Şirince'de imar planına aykırı yapıldığı gerekçesiyle aralarında Ali Nesin'in Matematik Köyü'nün de yer aldığı yüz yirmi sekiz yapı hakkında yıkım kararı verildi. Yıkım kararından üçü belediye ekiplerinin gitmesiyle birlikte uygulamaya konuldu. Bina sahipleri yıkımı kendilerinin yapacağını söyledi. iki bin on birde bu yapılara ilişkin alınan yıkım kararı tepkiler üzerine ertelenmişti. Venezuela'da muhalefet liderleri Leopoldo Lopez ve Antonio Ledezma sabah erken saatlerde gözaltına alındı. Lopez ve Ledezma'nın evden götürülme görüntülerini Twitter'dan paylaşan aileler, başlarına bir şey gelmesi durumunda tek sorumlunun devlet başkanı Maduro olacağını söyledi. İki muhalif liderin nereye götürüldüğü bilinmezken, operasyonun Maduro'nun zaferini ilan ettiği, yeni anayasayı yazacak kurucu meclisin üyelerini belirleyen seçimlerin hemen ardından gelmesi dikkat çekti. Amerika seçimin ardından Maduro'yu diktatör diye nitelendirmiş ve yaptırım kararı almıştı. Merkez Bankası iki bin on yedi yılı enflasyon örgüsünü yüzde sekiz nokta beşten yüzde sekiz nokta yediye yükseltti. Açıklamada artışın gıda kaynaklı olduğu öne sürüldü. Böylece yeni yıla yüzde beş enflasyon hedefiyle başlayan Merkez Bankası, enflasyon öngörüsünü iki raporda toplam sıfır nokta yedi puan artırmış oldu.